Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Aselsan Teknik Analizi ile karşınızdayım. Ee, Aselsan'a baktığımız zaman yirmi bir nokta on iki ve yirmi nokta kırk beşte destek fiyat aralığımız bulunuyor. yirmi iki nokta on sekiz ve yirmi iki nokta altmış dörtte direnç fiyat aralığımız bulunmakta. E, aşağıdan gelen destek kanalımızın şu anda üzerinde hareket ediyoruz. Tam sınırda kapattığımızı görüyorum. Yani, e, aşağıdan gelen destek kanalımızın altına sarkmamışız. E, yirmi bir nokta altmış altı seviyesinden bir kapanış gerçekleştirmişiz. Baktığımız zaman burası bizim için bir destek seviyesi. E, pazartesi günü açılışta buradan bir tepki alımı gelebilir. Burayı takip etmemiz gerekiyor. E, yirmi bir nokta altmış altı kapanış seviyemizden, e, tepki alımı geldiği takdirde yirmi iki nokta on sekiz ve yirmi iki nokta altmış dört direnç fiyat aralığı takip edilmelidir. E, on sekiz nokta altmış altıda bir Fibo desteğimiz bulunuyor, en ciddi desteğimiz. E, yirmi üç nokta seksen yedi, yirmi beş nokta on, yirmi altı nokta seksen beş, yirmi dokuz nokta sıfır yedi'de, e, Fibo, e, direnç seviyelerimiz bulunuyor. E, yukarıdan gelen düşeni kırmış gözüküyoruz, birinci düşeni. Ama bir de yukarıdan gelen ikinci bir düşenimiz var. Yukarıdan gelen ikinci düşeni kırabilmemiz için yirmi üç nokta seksen yedi seviyesinin üzerinde hareket etmemiz gerekiyor. E, ve burayı da bir destek yapmışız. Yani birinci düşen kanalımızı destek yaptığımızı görüyorum. yirmi bir nokta on ikide çok güzel bir destek oluşmuş. E, yirmi bir nokta on ikinin altına sarkmadıkça orta ve uzun vadede yukarı yönlü hareketin devam ettirebilir Aselsan hissemiz. E, günlük hareketli ortalamalarına baktığımız zaman e, ben genelde kısa vadeli trendler için beş ve sekiz günlük hareketli ortalamaları dikkate alıyorum. E, baktığımız zaman, e, sekiz günlük hareketli ortalamamız yirmi bir nokta altmış sekiz seviyesine tekabül ediyor. E, sekiz günlük hareketli ortalamamızın altında bir haftalık kapanış gerçekleştirmişiz. E, yirmi bir nokta altmış sekiz diğer bir ifadeyle sekiz günlük hareketli ortalama takip edilmelidir. sekiz günlük hareketli ortalamanın üzerinde yapacağımız günlük ve haftalık kapanışlarda, e, kısa vadede yukarı yönlü bir trend başlatabiliriz. sekiz günlük hareketli ortalamamızın e, altında hareket ettiğimiz sürece bahsetmiş olduğum, e, destek seviyeleri takip edilmelidir. yirmi bir nokta on iki, yirmi nokta kırk beş, e, on sekiz nokta altmış altıda da Fibo destek seviyemiz bulunuyor. İndikat-, indikatörlerimize baktığımız zaman L S indikatörümüz şu anda kırk sekiz nokta elli seviyesine tekabül ediyor, e, ve yönünü aşağı çevirdiğini görüyorum. Yine dediğim gibi tepki alımı gelebilir. Stokastik indikatörümüze baktığımız zaman şu anda, e, altmış dokuz nokta yirmi üç seviyesine tekabül ediyor. E, seksen sekiz nokta altmış yedi seviyesine kadar yükselmiş, aşırı alım bölgesine kadar yükselmiş. Fakat buralardan, e, bir satış geldiğini görüyorum. Şu anda altmış dokuz nokta yirmi üçe tekabül ediyor. Yine dediğim gibi bu seviyelerden tepki alımı gelebilir. E, yirmi iki nokta on sekiz ve yirmi iki nokta altmış dört direnç seviyeleri takip edilmelidir. Bu seviyelerin üzerinde yapacağımız günlük ve haftalık kapanışlarda yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebiliriz. E, bu seviyeleri test edip üzerinde günlük ve haftalık kapanış gerçekleştiremediğimiz takdirde destek seviyeleri takip edilmelidir. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.